Merhaba arkadaşlar, okullar erken mi kapanacak? Yani 14 Ocak'ta veya 16-17 Ocak'ta okullar kapanacak mı? Tüm ayrıntılarıyla şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Açıklamadaki yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. İlk öncelikle şunu belirtelim. Okulların 14 Ocak'ta kapatılma ihtimali şu anda çok düşük. Yani muhtemelen 14 Ocak'ta okullar kapatılmayacak. Ve şunu belirtelim aynı şekilde. Öğrencilerin 14 Ocak'tan sonra kapatılma ihtimali var mı soruları var. Özellikle 16 Ocak, yani pazartesi günü için 14 Ocak'tan sonra biliyorsunuz ki son hafta kalıyor okulların kapatılması için ve 16-17 Ocak'ta okulların erken kapatılmasıyla alakalı bir haber gelir mi diye soran birçok arkadaşımız var. Şunu da belirtelim, okulların 17 Ocak'ta vesaire 18 Ocak'ta kapatılma ihtimalleri yok. Yani muhtemelen de zaten kapatılmayacaktır. Çünkü baktığımızda gerçekten Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yaptığı açıklamada okulların 21 Ocak günü kapanacağını söyledi. O nedenle şunu belirtelim. Evet, okullar ilk dönem kapanmadı ancak ikinci dönem kritik olabilir. Birçok kişi tatilin uzatılmasını istiyor ve 2 haftada vaka sayıları tekrardan düşmeyecektir. Yani vaka sayıları 2 haftada öyle 30 bin lira 20 bin lira tekrardan düşmeyecektir kolay kolay. O nedenle şunu belirtelim. 2 hafta sonra, yani 15 tatilden sonra okulların açılmasının uzaması, yani okulların aslında tatilinin uzaması veya öğrencilerin ikinci döneme online eğitimle girme ihtimalleri var. Bunu da belirtelim. Tabii ki bunu vaka sayısı belirleyecek. Ancak vaka sayısı da muhtemelen düşmeyeceği için bu tarz ihtimaller göz önünde bulunduruluyor şimdiden. Bunu da sizlere aktaralım. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.